Galatasaray'ın başarılı golcüsü Burak Yılmaz'ın 29. yaş günü Avusturya'da devam eden hazırlık kampında kutlandı.
Üflesin, üflesin hocam. Oğlum direkt üflesin hocam.
Akşam yemeğinde bir araya gelen oyuncular ve teknik heyet Burak Yılmaz'ın yeni yaşı dolayısıyla bir organizasyon düzenledi.
Çağırsana Mert. Gerek yok.
Sürpriz karşısında oldukça mutlu olan Kral Burak Yılmaz'ı teknik direktör Cesare Prandelli ve takım arkadaşları tek tek tebrik etti.